Merhaba sevgili çocuklar, tekrardan beraberiz. Ben Serap Öğretmen, bildiğiniz gibi dersimiz İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük. Ama ben onun öncesinde bu haftanın önemiyle alakalı birkaç şeye değinmek istiyorum size nacizane. Biliyorsunuz bu hafta 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ve tam bu yıl 100. yılını kutlayacağız sizlerle beraber evlerimizden coşkuyla. Ben size 23 Nisan'ın neden çocuklara bayram olarak ilan edildiğine kısaca değinmek istiyorum. 23 Nisan 1920'de bildiğiniz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Bununla beraber 4 yıl sonra Mustafa Kemal Atatürk bunun bayram olarak kutlanmasını söyledi. Yani bunu bir öneri olarak sundu. Bundan tam 5 yıl sonra da çocuklara armağan edildi. Yani 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bayram olarak ilan edildi. 1979 yılına gelindiği zaman 6 ülkenin katılımıyla beraber ülkemizde coşkuyla bu bayram kutlandı. Ondan sonraki süreçte yaklaşık 40 tane ülkenin, yabancı ülkenin ve çocukların katılımıyla beraber biz bu bayramı kutlamaya başladık. Türkiye'nin şöyle bir özelliği var. Bir bayramı çocuklara armağan eden ve tüm dünya çocuklarıyla beraber kutlayan ülke olarak bir ayrıcalığımız var ve dünyada ilkiz. Ben çok mutluyum. İyi ki 23 Nisan Çocuk Bayramı, iyi ki sizin gününüz diyorum. Evet sevgili çocuklar, girişimizden sonra şimdi dersimize geçebiliriz. Dersimiz Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, tekrarlıyorum. Üçüncü üniteyi işleyeceğiz sizlerle. Kaç soru çıkacağını inanın söylemek istemiyorum. Çünkü bu yıl olağanüstü bir durum var. Ya istiklal ya ölüm. İstiklal ne demektir? İstiklal bağımsızlık demektir, değil mi? Ya bağımsızlığımızı kazanacağız ya öleceğiz diyor Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi geçen hafta neleri işlediniz? Mondros Ateşkes Antlaşması'nı, işgal edilen yerleri hepsine değindiniz. Neydi? Mondros Ateşkes Antlaşması'yla beraber halk neye başlamıştı? Direnişe başlamıştı. Cemiyetler kurmuştu. Kuvayi Milliye'yi kurmuştu ve ne yapmıştı? Direniş faaliyetlerini başlatmıştı halkımız. Şimdi Türk halkı çaresizlik içerisindeydi. Ne yapacaktı? Bölgesel olarak gördüğünüz gibi bunlar Kuvayi Milliye Birlikleri'dir. Bölgesel olarak kurtuluş faaliyetlerine başlayacaktı.
Hemen Kurtuluş Savaşı cephelerine şöyle bir bakalım sizlerle beraber. Hemen Doğu cephesi var. Doğu cephesi gördüğünüz gibi burası. Kimlere karşı savaşıyoruz? Ermenilere karşı savaşıyoruz. Güney cephesi. Güney cephesinde kimlere karşı? Fransızlarla beraber Ermenilere karşı savaşıyoruz. Gördüğünüz üzere mavi içinde yuvarlakta. Evet, Batı cephesi. Batı cephesinde de Yunanistan ve Yunanlıları arkadan destekleyen İngilizlere karşı savaşıyoruz. Bu haritayı şöyle bir kafanızda oluşturun. Neymiş? Ermenilere karşı Doğu cephesinde, Güney cephesinde Fransızlara ve tekrardan Ermenilere karşı, Batı cephesinde de Yunanistan ve Yunanistan'ı destekleyen İngilizlere karşı savaşacağız. Şimdi hemen Doğu cephemize giriş yapalım. Doğu cephemiz 15. Kolordu'ydu. Komutanı kimdi? Kazım Karabekir Paşa'ydı. Kazım Karabekir Paşa ne yapıyordu? Bildiğiniz gibi Erzurum Kongresi'nde de Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük destekçilerinden bir tanesiydi. Çocuklar dipnot geçiyorum. Burada düzenli ordu henüz kurulmamış. Osmanlı'dan kalma düzenli ordu var ve kime karşı faaliyet gösterecek? Ermenilere karşı faaliyet gösterecek. Mondros'un 7. ve 24. maddesini hemen gözümüzün önüne getirelim. Neydi? Bunlar devlet kurmak istiyorlardı ve işgal etmek istiyorlardı, değil mi? Şimdi Ermeniler ne yapacaklar? Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak isteyecekler ve bu açıdan bize ne yapacaklar? Saldıracaklar. Biz Ermenilerle daha öncesinde nasıldık peki? Ermenilerle gayet iyiydi faaliyetlerimiz. Hatta dipnot geçiyorum, biz Ermenilere millet sadıka diyorduk. Çok iyiydi. Ta ki milliyetçilik hareketleriyle beraber onların da evet ben de devlet kurmak istiyorum durumuna gelene kadar ne yapacaklar? Doğu Anadolu'da devlet kurmak isteyecekler, bize saldıracaklar. Savunan kim? Kazım Karabekir komutasındaki 15. Kolordu. Peki ne yapıyoruz biz burada? Başarı sağlıyor muyuz? Elbette sağlıyoruz. Başarıyı sağlayacağız ve onlarla hemen neye gideceğiz? Anlaşma yoluna gidip Doğu cephesini kapatacağız. Şimdi gördünüz Kazım Karabekir Paşa. Ben hemen görselde gösteriyorum size. Burası, evet. Buradaki de faaliyetlerini görüyorsunuz. Evet, evet, evet. 3 Aralık 1920 yılında Gümrü Anlaşması imzalanacak masadaki vatandaşlarla beraber. Şimdi Doğu sınırımız Çıldır Gölü olarak kabul edilecek, tamam mı? Nasıl Çıldır Gölü? Kars'tan ta Doğu Beyazıt'a kadar uzanan şey, sınır, günümüzün sınırları kabul edilecek. Hemen, hemen, hemen. Evet, Sarıkamış ve Kağızman ne yapacak? Türk Devleti'ne ait olduğu kabul edilecek. Demin görselde de gösterdim. Ermeni hükümeti Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul edecek. Bu ne anlama geliyor? Bu Misak-ı Milli'yi kabul ettiği anlamına geliyor. Tamam mı gençler? Evet, Misak-ı Milli'nin bir tane kararı ne olacak? Gerçekleştirilmiş olacak. Neyle beraber? Gümrü Antlaşması'yla beraber. Sonra ne olacak? Hemen bir hızlıca ilerleyelim. Kurtuluş Savaşı'nda Doğu cephesi kapanacak ve ne olacak? Artık oradaki askerler nereye kaydırılacaklar? Hop, Batı cephesine kaydırılacaklar. Gördüğünüz üzere.
Ermeni sorunu ne yapacak? Ortadan kalkmış olacak bununla beraber. Ayrıca bunlar bize ne olacaklar? Sovyet Rusya ile beraber TBMM arasında görüşmelerin başlamasına öncü olacaklar diyoruz ve ne olacak? İlk kez ama ilk kez Türkiye terimi bu anlaşmada kullanılacak çocuklar. Evet, Kazım Karabekir kimdir? Kazım Karabekir 11 yaşında yetim kalmış bir askerimizdir. Bu ne olacak? Ayrıca paşadır kendisi. Altın Maarif Madalyası'yla ödüllendirilmiş. Ya Kazım Karabekir'in çok önemli faaliyetleri var. Okulu her zaman dereceyle bitirmiş ve yetim ve öksüz çocuklara karşı acayip bir koruyucu tavır içerisinde, özellikle Doğu Anadolu bölgesinde yetim öksüz kalanlarla ilgili dernekler kuruyor, faaliyetler yapıyor, onları okutuyor, yapıyor da yapıyor. Gerçekten babacan tavırları olan çok önemli bir paşamızdır Kazım Karabekir Paşa. Neydi? Doğu Anadolu bölgesinde Ermenilerle savaşan paşamızdı diyoruz. Evet, bakın burada görüyorsunuz görsellerde yetim çocuklarla ordu kuruyor. Hemen ilerleyelim. Ben böyle görsellerle zenginleştiriyorum. Şimdi Doğu cephesini kapattıktan sonra nereye geçiyoruz hızlı bir şekilde? Güney cephesine geçiyoruz. Güney cephesinde düzenli ordu var mı? Tabii ki de yok Güney cephesinde düzenli ordu. Ne yapacaklar burada? Savunma faaliyetlerine başlayacaklar. Kim başlayacak? Milis güçler olan Kuvayi Milliye. Kuvayi Milliye kim oluşturuyor? Halk oluşturuyor. Antep, Maraş ve nerede? Urfa'da savunmaya geçecekler. Gördüğünüz üzere kimlere karşı? Önce İngilizlere karşı, daha sonra da Fransızlara ve Ermenilere karşı. Evet, şimdi Maraş savunmasıyla başlayalım mı? Elbette başlayalım. Hepiniz bilirsiniz Sütçü İmam Üniversitesi var Maraş'ta. Kimden adını alıyor? İşte Sütçü İmam'dan alıyor. Fransız askerlerine karşı Maraş'ta ciddi ama ciddi anlamda bir direniş gösteriyorlar ve bu 2 Şubat 1920'ye kadar sürecek. Fransızlar kenti ne yapacaklar? Terk etmek zorunda kalacaklar ve ne olacak? 7 Şubat 1972 yılında, yani Mustafa Kemal ve İsmet İnönü'den çok çok sonra Maraş'a ne ünvanı verecek? Kahraman ünvanı verilecek ve Kahramanmaraş olacak. Kimle savunmayı yaptılar? Sütçü İmam'la yaptılar. Urfa savunmasına geldiğimiz zaman burada Ali Saip Bey var. Ali Saip'in lakabı Yüzbaşı Ali Saip. Bu ne yapacaklar? Halk kime karşı direnecek? Tabii ki de Fransızlara karşı direnecekler. Fransızlar gerçekten çok kan dökecekler burada. Evet, 1984 yılında bu başarılarından dolayı Urfa'ya ne ünvanı verilecek? Şanlı ünvanı verilecek. Kim komutanımız burada? Tabii ki de Ali Saip Bey.
Hem Antep savunmasında ise tekrardan Ermenilerin desteğini alan Fransızlar ne yapacaklar? Müslüman halka karşı acayip zulümlerde bulunacaklar. Bunlar akıl almaz şeyler yaptıkları. Bir sürü insanımız şehit düşecek burada savunmada. Burada kim var? Şahin Bey denilen bir adam var. Şahin Bey denilen insan çok fazla faaliyette bulunuyor, savunmada bulunuyor ama maalesef ki şehit düşecek. Hemen ilerleyelim, ilerleyelim. 6 Şubat 1921 yılında ise ne yapacaklar? Gazi unvanını alacaklar. Kim alacak? Gazi Antep. Evet, burada görüyorsunuz bunlar Kuvayi Milliyeciler ve savunmayı sağlayan kişiler. Hemen bir soruyla giriş yapalım. Aşağıdakilerden hangisi Güney cephesinde Fransızlarla mücadele edilen bir şehir değildir? Hangi şehirlerimiz vardı? Urfa vardı, evet. Maraş vardı, Antep vardı. Sivas var mıydı? Tabii ki de yoktu. Hemen Sivas'ı işaretliyoruz. Evet, haritada numaralandırılmış yerlerin hangisinde Kuvayi Milliye Birliklerinin başarısıyla Türk halkı bağımsızlığına kavuşmuştur? Kuvayi Milliye demek ne demekti? Halkın kendi imkanlarıyla beraber devletten herhangi bir güç almadan tasıyla, tarağıyla, silahıyla, çopayıyla ne yapmasıydı? Kendini savunmasıydı. Şimdi 2 numaraya baktığımız zaman burada ne var? 15. Kolordu, yani Osmanlı'dan kalan kolordu var, düzenli ordu var. Burada keza ne var? Burayı bir atlayalım. Dördüncü de yani İstanbul'un olduğu yerde de düzenli ordu olacak. İzmir zaten Batı cephesi, orada da düzenli ordu olacak. Tabii ki Urfa'da ne var? Kuvayi Milliye var. Yani ne olacak? Burada milis güçler kendi kendilerini savunacaklar. Evet, evet, evet. Bunlar Güney cephesinin kahramanları. Kimdi bu birinci Maraş'taki? Yani Kahramanmaraş'taki. Evet, sesleri duyuyorum sizden. Sütçü İmam'dı değil mi? Peki Şahin Bey nereyi savunmuştu? Şahin Bey, bekliyorum, bekliyorum ve işaretliyorum. Antep'i savunmuştu, Gaziantep'i. Ali Saip Bey ne yapacak? Ali Saip Bey de Urfa savunmasını yapacak. Demek ki Sütçü İmam, Şahin Bey ve Ali Saip Bey'i unutmayacağız. Maraş'ta, Şahin Bey Antep'te, Ali Saip Bey nerede olacak? Urfa'da olacak. Bunlar çıkabilirler, önemlidir. Bir soruya daha gelelim. Aşağıdaki kahramanlardan hangisi buna örnek gösterilemez? Güney cephesinde bazı şehirler ve kahramanlar ne yapmışlardır? Verdikleri mücadeleyle ön plana çıkmışlardır. Kim var? Hasan Tahsin var, Ali Saip Bey var, Şahin Bey var, Sütçü İmam var. Kim olacak bunlardan? Tabii ki de Hasan Tahsin olacak. Hasan Tahsin İzmir'de direniş göstermiş adamlardan bir tanesidir. İlk defa Yunanlara kurşunu sıkan gazetecidir.
Evet, şimdi burada bir Güney cephesinde Sakarya Zaferi'nden sonra bir Ankara Antlaşması imzalanacak. Şu an bu cephe kapanmadı. Doğu cephesini kapattık. Ne yaptık? Oradaki askerlerimizi hop Batı cephesine kaydırdık. Burada Kuvayi Milliyeciler var. Bunlar kendilerini çok güzel bir şekilde savunacaklar. Ama burası ta Sakarya Zaferi'nden sonra Ankara Antlaşması ile kapanacak. Yani şu an kapanmadı. Evet. Ankara Antlaşması. Ankara Antlaşması'na şöyle bir değinelim. Fakat Sakarya Savaşı'nda, Sakarya Muharebelerinde de tekrardan dipnot olarak geçeceğiz. Fransa TBMM'yi tanıyan ilk itilaf devleti olacak. Misak-ı Milli'yi tanıyacak. Kim tanıyacak? Fransa tanıyacak. İtilaf devletlerinden bir tanesidir. Ayrıca ne olacak? Hatay'a özerklik verecek. Hatay bizde olmayacak ta 1939 yılına kadar. Ayrıca ne olacak? Buradaki güçler Batı cephesine tekrardan kaydırılacak. Şimdi soruya bakalım. Bu bilgilere göre hangisine ulaşılabilir? Güney cephesinde Fransızlar halkın direnişi karşısında Türk topraklarında kalamayacaklarını gördüler. Batı cephesinde Yunanlara karşı kazanılan Sakarya Zaferi'nin arkasından TBMM Fransa arasında 20 Ekim 1921'de Ankara Antlaşması imzalandı. Güney cephesinde başarılı olmuştur. TBMM'nin saygınlığı artmıştır. Bu cephede kazanılan zafer diğer cepheleri de etkilemiştir. Hangilerine değinilebilir? Hangilerine? Tabii ki de 1 ve 2'ye değinilebilir. Zafer diğer cepheleri etkilemiştir diye bir öngörüde bulunabilir miyiz? Hayır, bulunamayız. Evet, düzenli ordu kuruluyor. Bildiğiniz gibi tekrarlıyorum, Doğu cephesinde eski ordu var. Güney cephesinde milis kuvvetleri var. Ama artık ne olacak? Düzenli ordu kurulacak. Neden düzenli ordu kurulacak? Şimdi şöyle bir durum var. Kuvayi Milliyeciler artık birazcık da TBMM'den bağımsız hareket etmeye başlıyorlar. Halktan zorla bir şeyler almaya çalışıyorlar ve kendi kafalarına buyruk hareket ettikleri için ne diyorlar? TBMM artık düzenli ordu kurulsun diyorlar ve düzenli ordu kurulma faaliyetlerine başlanıyor ve düzenli ordu kuruluyor. Şimdiye kadar işlediğimiz cephelerde ne yaptık? Doğu cephesinde Osmanlı'dan kalan düzenli ordumuz mücadele etti. Son işlediğimiz olan Güney cephesinde ne oldu? Kuvayi Milliyeciler hareket etti. Evet, Batı cephesinde de evet şimdi kurduğumuz düzenli ordu ne yapacak? Faaliyet gösterecek diyoruz. Birinci İnönü Savaşı. Şimdi ben böyle hızlı hızlı gidiyorum çocuklar. Neden diyeceksiniz? Serap öğretmenim bu kadar arkanıza atlı şey yapmış gibi gidiyorsunuz. Bildiğiniz gibi bu bir ünite ve biz bu üniteyi bir günde sizlere aktarmak zorundayız. Ben sizin bu üniteyi bildiğinizi düşünerekten tekrar mahiyetinde anlatıyorum. Birinci İnönü Savaşı.
Şimdi 1. İnönü Savaşı ne olacak? TBMM'nin kurduğu düzenli ordunun ilk başarılarından birisi olacak. Önce bir giriş yapalım. 1. İnönü neden çıktı? Şimdi İngilizler Yunanları arkadan destekliyorlar. Neden destekliyorlar? Ege ve çevresini alması için. Kimin? Yunanlıların. Yunanlılar ne yapacaklar? Ege ve çevresini alıp oradan Eskişehir, Ankara'ya gelip TBMM'yi dağıtıp ne yapacaklar? Kurtuluş Savaşı'mızın tamamen ortadan kalkmasını sağlayacaklar. Bu şeyle ne yapıyor? Bizim ilk savunma cephemizdir düzenli olarak. Onların da ilk taarruzlarından bir tanesidir. Arkada İngilizlerin desteğiyle diyoruz. Peki bu savaş ne oluyor? Bu savaşta biz onların istediğini ellerine vermiyoruz ve savaşı kazanıyoruz. Savaşın sonuçlarında ne olacak? TBMM'nin kurduğu düzenli ordunun ilk askeri başarısı olacak. Ayrıca ne olacak? Türk milletinin TBMM'ye olan güveni artacak ve kurtuluş mücadelesine destekler artacak. Askere alım işlemleri hızlanacak. Çerkez Ethem denilen bir Kuvayi Milliyecimiz var. Aslında bu ilk başlarda çok fazla faaliyet gösteriyor. Çok fazla yardımları oluyor. Ama düzenli orduya tabi olmak istemediği için bir takım isyanlar çıkartıyor bu Çerkez Ethem. Onun da işlerliği tamamen sona erecek diyoruz. Ve ne olacak? Bu zafer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içte ve dışta itibarını arttıracak. Evet, İsmet Paşa albaylığa, oradan da generalliğe yükselecek. TBMM bu zaferden sonra Londra Konferansı'na davet edilecek. Ben bir dipnot geçmek istiyorum. Şimdi biz hani Doğu cephesinde dedik ya, Batı cephesine hop askerlerimizi kaydırdık diye. Oranın komutanı Ali Fuat Cebesoy oldu. Ali Fuat Cebesoy Gediz muhaberelerine girişti. Kiminle beraber? Kuvayi Milliyecilerle beraber. Fakat bunlar başarılı olamadılar ve bozguna uğradılar. Bozguna uğradıkları için düzenli ordunun kurulmasının tamamen gerekliliği anlaşıldı ve ne oldu? İsmet Paşa önderliğinde düzenli ordu 1. İnönü'nün muharebelerini yaptı. Şimdi TBMM bu zaferden sonra nereye davet edilecek? Londra Konferansı'na davet edilecek. Uluslararası bir sonuçtur bu. Ayrıca 1. İnönü'den sonra Afganistan'la aramızda bir dostluk anlaşması imzalanacak. Bu anlaşmanın önemi de ne olacak biliyor musunuz? İlk defa Müslüman bir devlet bizim varlığımızı tanıyacak. Rusya ile de Moskova Anlaşması yapılacak. Canım Rusya bizi artık tanıyacak. Bizi tanıyaraktan ne yapacak? Diyecek ki ben TBMM'yi tanıyorum, şeyi tanımıyorum diyecek. Sevr'i tanımıyorum diyecek. Evet, ayrıca ne olacak? Teşkilat-ı Esasiye yani 1921 Anayasası kurulacak. Hemen bir şey yapalım. Birinci İnönü Savaşı'nın aşağıdaki sonuçlarından hangisi ulusal bir nitelik taşır? Şöyle bir hemen sizin göz attığınızı düşünüyorum ben çünkü hızlı ilerlemek zorundayım. Nedir? Bu TEOG'da çıkmış.
Hemen halkın düzenli orduya güveninin artması ulusal niteliktir, değil mi? Sonuçlarından hangileri zaferin uluslararası sonuçları arasında değerlendirilebilir? Hangisi Londra Konferansı, İstiklal Marşı'nın kabulü, Afganistan ile dostluk anlaşması, hangisi Müslüman devletle dostluk anlaşmamız ve Londra Konferansı'na davet edilmemiz bizim uluslararası platformdaki başarımızdır. Hangisi ya da hangileri askeri ve siyasi öneminden daha çok toplumsal bir özellik gösterir? Moralinin artması, TBMM'nin otoritesinin artması ve İstiklal Marşı'nın kabulü. Hangileridir? Tabii ki 1 ve 3'tür. Toplumsal açıdan baktığımızda. Şimdi biz buna akrostiş diyoruz. Burada kodlamamız var. Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları: Moskova Antlaşması, İstiklal Marşı'nın kabulü, Londra Konferansı, Afganistan'la Dostluk Antlaşması ve Teşkilat-ı Esasiye, yani yeni kurulan Türk Devleti'nin ilk anayasası 1921. Evet, şimdi kısaca hemen bunlara bir değinelim. Londra Konferansı'nda İtilaf Devletleri diyorlar ki ya biz diyorlar hem Osmanlı'yı davet edelim diyorlar hem de bu TBMM hükümetini davet edelim. Onlar birbirlerine girsinler. Biz o sırada da ne yapalım? Sevr'i bunlara kabul ettirelim diyorlar. Peki bunu başarabilecekler mi? Tabii ki de hayır. Sevr Antlaşması'nı yumuşatıp TBMM'ye kabul ettirmeyi amaçlıyorlar. Fakat ne yapacaklar? Başarılı olamayacaklar. İki devleti de beraber çağıracaklar. Gördüğünüz üzere İstanbul Hükümeti adına Tevfik Paşa ne yapacak? Sözü TBMM'nin temsilcisi Bekir Sami Bey'e vererek ikililiğin ortadan kalkmasındaki son noktayı koyacak. Evet. Şimdi bizim Londra Konferansı'na katılma sebeplerimiz ne biliyor musunuz? Ya bunlar bizi çağırdı. Eğer gitmezsek diyecekler ki bakın bunlar barıştan yana değiller. Barıştan yana olduğumuzu tüm dünyaya duyurmak istiyoruz biz. Ayrıca ne yapmak istiyoruz? TBMM'nin uluslararası bir platformla hukuksal varlığının kabul ettirilmesi amaç. Tamam mı? Bu iki şeyi unutmayalım. Hukuken tanınacağız. Ayrıca ne olacak? Barışa yanaşmıyorlar sözleri geride kalacak. Biz barışçıl bir devletiz. Ayrıca ne olacak? Konferansın başarısız olmasından dolayı bunlar yılmayacaklar ve 2. İnönü Savaşı ile bize ne yapacaklar? Saldıracaklar. Unutmayın gençler, biz savunma durumundayız burada da. Taarruz savaşımız değil. Şimdi Afganistan'la dostluk anlaşması. Ya görüyorsunuz ne kadar sevimliler. Şeyleri bile, görüntüleri bile sevimli. Afganistan ile TBMM arasında imzalanacak. Bunun önemi nedir biliyor musunuz? Bizi tanıyan ilk Müslüman devlettir, tamam mı? Bağımsızlığımızı unutmayalım.
Aynen. İki taraf da birbirine saldırı yapmayacak ve bunlar bize Kurtuluş Savaşı sırasında çok fazla silah, işte altın, para yardımı yapmışlardır. Evet, biz de ne yaptık? Afganistan'a subay ve öğretmen yolladık. İlk kez İslam Devleti TBMM'yi tanımıştır. Hemen geçiyorum. Şimdi 12 Mart 1921'de İstiklal Marşı'nın kabulü var. İstiklal Marşı'nın kabulünde çok önemli bir şey var. Türk Devleti kuruluyor ve Türk Devleti'ni bu şeye karşı yani bağımsızlığa karşı şekillendirmek için bir marşın yazılması isteniyor. Bu marşın Milli Eğitim Bakanlığı yazılmasını istiyor. Birçok kişi, Hamdullah Suphi'dir Milli Eğitim Bakanımız bu arada. Birçok kişi marş yazıyor fakat marşta başarılı olamıyorlar. Hamdullah Suphi Mehmet Akif Ersoy'un kapısına gidiyor. Fakat Mehmet Akif Ersoy diyor ki burada para ödülü var, ben para ödülünün olduğu bir şeye katılmam. Ulusal değerleri bunlara herhangi bir maddiyata yansıtamam diyor. Daha sonra diyorlar ki tamam, para ödülünü kazandığın zaman istediğin bir yere bağışlarsın. O şartla Mehmet Akif Ersoy katılıyor yarışmaya ve kazanıyor. 12 Mart 1921'de de İstiklal Marşımız kabul ediliyor ve diyor ki Allah bir daha bu devlete, bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın diyor. Kazandığı parayı da yetim ve öksüzlere kıyafet diken bir vakfa bağışlayacak. Evet, evet, evet. Gördüğünüz üzere. Şimdi 1930 yılında bestelenmesi var. Fakat günümüzdeki bestesi Osman Zeki Üngör'e aittir. Belki çıkar, biz yine de bilelim. Moskova Antlaşması'nı kiminle yapıyoruz geldiğimiz zaman? 1921'de Rusya ile yapacağız. Rusya ne yapacak? Misak-ı Milli'yi tanıyacak. Ayrıca iki taraftan birinin tanımadığı anlaşmayı diğeri tanımayacak. Bu ne anlama geliyor? Rusya diyor ki kardeşim diyor, ben Sevr'i tanımıyorum diyor. Evet, görüyorsunuz değil mi? Kapitülasyonlar kaldırılacak. Kapitülasyonlar bizim özgürlüğümüzdü. İlk defa kapitülasyonların kaldırıldığı devletlerden bir tanesidir Rusya. Şöyle ilerleyelim. Bunlara değindik. TBMM'yi tanıyan ilk itilaf devleti Fransa'ydı. İlk Avrupa devleti Rusya'dır. İlk Müslüman Türk devleti hangisidir? Afganistan'dır. Bunu unutmayalım. İlk kez büyük bir devlet TBMM'yi tanıyacak. Bunlara değindik zaten. Gördüğünüz üzere Batum, Gürcistan ve Kars çevresi ne olacak? Türk devletine şey olacak, ait olacak, tamam mı? Şöyle ilerliyorum. Şimdi yalnız biz Batum'u şey yapacağız. Türk devletinden, pardon özür diliyorum. Batum bizim elimizden çıkacak. Kime vereceğiz biz bunu? Moskova Antlaşması ile beraber Gürcistan'a vereceğiz. Bu da bizim ne olacak? Misak-ı Milli'den verdiğimiz tavizimiz olacak. Hangi taviz? İlk tavizimiz olacak.
Evet, 1921 yılında anayasa hazırlanıyor. Bu anayasa Teşkilat-ı Esasiye'dir. TBMM'nin ilk anayasasıdır. 1876 Osmanlı Anayasası ile beraber ortak mecliste yürütülüyor. Biraz onun kararları, biraz onun kararlarıyla beraber. Diyorlar ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ne diyorlar? Yasama, yürütme, yargı faaliyetleri güç, yani güçler birliği ilkesi meclise aittir. Öğretmenim, Serap öğretmenim ne demek bu? Ne demek biliyor musunuz? Hızlı karar alabilmek için yasama, yürütme ve yargı mecliste toplanıyor. Günümüzde yasamayı kim yapıyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi yapıyor değil mi? Yürütmeyi kim yapıyor? Cumhurbaşkanı yapıyor. Yargıyı kim yapıyor? Türk milleti adına bağımsız mahkemeler yapıyor. Ama burada savaş ortamı olduğu için hızlı karar alabilmek için ne yapacaklar? Hepsini Güçler Birliği ile mecliste toplayacaklar. Evet, padişah ve halifenin geleceği tepki çekmemek için diyorlar ki ve ikililik çıkmamak için ileriki döneme bırakılmıştır diye bir dipnot geçiyorlar. Şimdi ne yaptık? Milat'ta Moskova Antlaşması'nı yaptık. Ondan sonra ne yaptık? İstiklal Marşı'nı kabul ettik. Ondan sonra ne yaptık? Başka neler yaptık? Londra Konferansı'na katıldık. Afganistan'la dostluk anlaşması imzaladık ve ne yaptık? Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nu kabul ettik. Birinci İnönü Savaşı çok önemlidir. Unutmayın. Tekrarlarınızda. Lider asla savaş istemez ama her daim savaşmaya hazır olmalıdır. Çok güzel bir söz. İkinci İnönü Savaşı'nın nedenleri nelerdir? Birinci İnönü Savaşı'nda bunlar handikapa uğradılar. Londra'da bizi Sevr'i kabul ettiremediler. Dediler ki haydin biz bir daha saldıralım bunlara. Ne yapacaklar? Saldıracaklar. Peki başarılı olabilecekler mi? Tabii ki de başarılı olamayacaklar. Komutanımız kim? İsmet İnönü. Şimdi gördüğünüz üzere burada görüyorsunuz değil mi? Savaşın sonucunda ne olacak? Savaşın sonunda artık bunlar yavaş yavaş tepkileri azalmaya başlayacaklar. İngiltere'nin Yunanistan'a karşı da güveni azalacak. Ayrıca ne olacak? TBMM hükümetiyle beraber görüşmeye başlayacak bazı devletler. Bu devletlerden bir tanesi hangisidir? Fransa'dır. Ayrıca ne olacak? İngiltere ne yapacak? İyi ilişkiler kurmak isteyecek ve Malta'daki sürgün edilen askerlerimizi bırakacak. Mustafa Kemal burada İsmet İnönü'ye bir telgraf çekecek. Nedir bu telgraf? Diyecek ki siz orada ne yaptınız? Geliyorum. Siz orada yalnız düşmanı yenmediniz. Milletin makus talihini de yendiniz. Yani olumsuzluğa giden talihini yendiniz diye telgrafı çektiği savaş 2. İnönü Savaşı'dır. Şimdi 2. İnönü Zaferi'nden sonra Mustafa Kemal Paşa İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta siz orada yalnız düşmanı değil milletin makus kaderini de yendiniz demiştir. Ne belirtmek istemiştir? Evet, ne belirtmek istemiştir? Türk milleti adına başarı kazanıldığını söylemiştir diyoruz. İşte geldik Kütahya Eskişehir Savaşlarına. Ya bu Yunanlılar dururlar mı? Durmazlar tabii ki de. Ne yapacaklar? Tekrardan saldırı faaliyetlerine geçecekler ve ne olacak?
Ne olacak? Türk ordusunu bozguna uğratacaklar. Nerede? Ankara Polatlı yakınlarında ve Türk ordusu nereye geçilecek? Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilecek. Bizim Kurtuluş Savaşı'ndaki ilk ve son yenilgimizdir. Kütahya Eskişehir muharebeleri. Bundan sonra bir sürü karmaşa çıkacak. Ne gibi karmaşalar? İşte TBMM diyecek ki ya işte biz Ankara'ya, Kayseri'ye taşınalım. Yok işte biz başarılı olamadık, meclisi kapatalım. İşte bunlarla barış imzalayalım. Aralarında anlaşmazlıklar çıkacak ve sorumluluğu Mustafa Kemal'e yükleyecekler. Evet. Şurada maddelerini görüyorsunuz. Kaybettiğimiz ilktir. Demin söylediğim şeyler düşman işgaline uğradığımız meclisin taşınması gibi sonuçlar ortaya çıkacak. Evet, görüyorsunuz burada göç eden insanlar var savaşın sonucunda. Bu savaş sürerken de aynı zamanda Maarif yani eğitim kongresi düzenlenecek. Millet diyecek ki meclisteki ya biz savaştayız, savaşta yeniliyoruz ama Mustafa Kemal Maarif Kongresi'ni düzenliyor diyecekler. Yalnız bu onun eğitime verdiği öneme ve ilgiye bir parmaktır ben diyorum. Yani parmak basmıştır burada. Şimdi Eskişehir Kütahya'da yenilgiye uğradığımızı biliyorsunuz. Bununla alakalı bir sürü karmaşa çıktı. Zaten her zaman ben kendi girdiğim sınıflarda da şuna değinirim. Tekalifi Milli Emirleri. Tekalifi Milli Emirleri Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonra Sakarya Savaşı'ndan da önce gelecek. Soruyu geçelim, daha sonra değiniriz bu soruya. Şimdi biz sizinle beraber neleri işledik? Doğu cephesini işledik. Oradan aşağı indik, Güney cephesini işledik. Daha sonra Batı cephesine geçtik. Birinci İnönü, ikinci İnönü ve Kütahya Eskişehir muharebelerini işledik. Bunun sonucunda da ne yaptık? İlk 3. ünitemizin ilk bölümünü bitirmiş olduk. Sizlerden dileğim bol bol soru çözmeniz ve tekrar yapmanız. Sevgiyle kalın.